Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle beraber bir .NET Core web uygulamasında Excel çıktısını nasıl alıyoruz? Bunu inceleyerek bir video içerisinde göstermeye çalışıyor olacağız. Gelin isterseniz beraber proje içerisinde Excel çıktısını nasıl alacağız? Bununla alakalı kodlarımızı yazıyor olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir tane .NET Core web uygulaması ben gene oluşturdum. .NET Core 8 üzerinden oluşturdum. Şimdi bununla alakalı gerekli program CS tarafındaki ayarlamalarımı vesaire yaptım. Şimdi database ile alakalı sorgu yazımına ihtiyacımız olacak. Neden? Çünkü Excel içerisinde bizim database sorgu sonucundan gelen içeriği bir Excel dosyası haline getirmeye çalışıyor olacağız. Şimdi burada yapılması gereken ilk işlem arkadaşlar, bizim Excel çıktısını alabileceğimiz paket yönetim aracımızdan bir paket kurulumu gerçekleştiriyor olmak. Şimdi şurada NuGet kısmına geçecek olursak, bakın Browse tabından geldim. Şimdi paket aratıyor olacağım arkadaşlar. Şöyle E Plus adında bir Excel paket aracını kullanıyor olacağız. Bakın şurada ilk sırada geldi. Şimdi bunun 7.4.2 adında bir sürümü varmış. Diğer sürümleri vesaire de var şu şekilde. En son sürüm olacak şekilde bu paketin kurulum işlemini gerçekleştiriyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi ilgili arkadaşlar, bizim içerik olarak bir Excel içeriği hazırlıyor olmamız gerekecek. Şimdi bu içeriği hazırlayabilmek için paketi kesinlikle kuruyor olmanız gerekiyor. Şurada Dependencies bölümüne bakacak olursak bakın benim Entity Framework Core ile alakalı sorgu yazımı ihtiyacım olacak. Bu paketleri ben daha öncesinden zaman kaybetmemek adına kurdum. Bir de E Plus adında bir tane Excel oluşturma ile alakalı paketimiz var. Şimdi yapmamız gereken işlem arkadaşlar, bir controller dosyasında şuraya geliyorum. İsmi home controller olacak şekilde bir tane controller'ım var. Burada bir ana sayfam var. Şu şekilde go to view dediğimde göreceksiniz. Şu şekilde projeyi çalıştırdığımızda burası gelecek. Şimdi ben bir tane daha ne yapacağım? Action oluşturuyor olacağım. Şöyle getirdim. Örneğin diyorum ki download XLS diyelim arkadaşlar. Şöyle Excel'in uzantısı biliyorsunuz. Şimdi benim yapmam gereken ilk işlem sorgu yazımı vesaire de ihtiyacı olacağından ötürü bakın şurada nesne örneğimi de ayarladım. Şimdi içerik olarak arkadaşlar burada şu download XLS dediğimiz action içerisinde gerekli kodları yazıyor olmam gerekecek. Şimdi benim bir numaralı yapmam gereken işlem, Excel'de biliyorsunuz arkadaşlar sütunların, her bir sütunun bir ismi olur üst tarafta. Şimdi bununla alakalı hazırlık vesaire yapıyor olmam gerekiyor. Dolayısıyla da örneğin ben diyorum ki mesela var data, buraya başka bir isim falan da verebilirsiniz. List string diyorum arkadaşlar. Yani ben bir tane string olacak şekilde, hatta şöyle yapıyorum. Burada da şöyle diyorum. Köşeli parantez içerisinde birden fazla olacak. Şuradaki köşeli parantezi yapmamın elbette bir sebebi var arkadaşlar. Bunu söylüyor olacağız. Şuraya getiriyorum. Buraya dedim ki örneğin Şu şekliyle bir string array olacak şekilde bir liste. Yani liste oluşturacağım ama içerisi array ile, yani diziyle arkadaşlar dolduruyor olacağız. Şimdi şunu yapıyor olacağım. Ben bir tane new string array oluşturuyorum. Bu array'in içerisinde arkadaşlar kalıp ifade olarak şunları yazıyor olacağım. Excel'e karşılık gelen o sütundaki ifadelerin hatırlarsanız başlıkları var demiştik. Bu başlıkların neler olacağını arkadaşlar burada aslında şurada oluşturmaya başladım. Tamam. Şimdi burada diyorum ki örneğin şöyle diyelim. Hatta şöyle yazayım ben. Sütun 1 diyorum. Şuraya da örneğin string sütun 2 dedim. Eğer daha fazla başlığınız olursa sevgili arkadaşlar burada şurayı aralara virgül atacak şekilde genişleterek devam ediyorsunuz. Şimdi ben bir tane içerisinde başlık bilgilerini tutan string array'ine sahip bir liste oluşturdum. Burada başladım. Şimdi bu listenin içerisini tabii ki dolduracağız. Şimdi Excel'in içerisinde ben ne tutmak istiyorum? Sorgu sonucunu tutmak istiyorum. Şimdi gene şuraya geliyorum. Örneğin diyorum ki var result eşittir db nokta categories nokta to list adında şöyle bir yazım gerçekleştiriyorum. Burada ben kategori listesini arkadaşlar liste olarak almak istediğimi söyledim. Şimdi yapmam gereken işlem şu. İlgili arkadaşlar şurada başlıkla beraber başlattığım bu listenin içerisine şurada bana sorgu sonucunda gelen ifadeyi bu listenin içerisine döngü yardımıyla eklemek. Şimdi burada da şunu yapıyorum. Diyorum ki for each şöyle bir yapı kurdum. Şimdi düzenlemeyi yapıyor olacağız. Şöyle şuraları genişletelim. Şuraya geliyorum, diyorum ki örneğin result'ın tamam içerisindeki şu arkadaşları, örneğin şuraya item yazayım. Yani öğeleri ne yapmak istiyorum? Şuradaki listenin içerisine eklemek istiyorum. Yani diyeceğim ki o zaman bu bir liste. O zaman add yapabilirim. Data nokta add. Bu arkadaşın içerisine de bakın hangi türde bir listeymiş? String array türünde bir liste. O zaman aynı şuradaki yazdığım yazım gibi, yani şu yazım gibi aynı. Buradan bir ifade alıyorum sevgili arkadaşlar. Daha sonra şöyle scope'ların arasına geliyorum. Hatta scope'ları şöyle aşağı taşıyalım. Şöyle. Burada da artık içeriği, artık sorgu sonucundan gelen bütün sütunları mı almak istiyoruz? Yoksa belirli başlıkları mı almak istiyoruz? Hangisini almak istiyorsanız buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin diyorum ki item nokta kategorinin name'i 1. Item nokta kategorinin description'ı. Yani iki tane başlığım vardı. Buna karşılık iki tane de şurada sütunum olduğunu belirtiyorum. Şimdi burada şöyle altını yeşertiyor. Diyor ki hani burada null gelebilir. Ben burada bunun null gelmeyeceğini şöyle bir ünlem koyarak belirtiyorum. Şimdi burada başlıklarla başlattığım listeyi bu sefer başlıkların altına datalar gelecek şekilde bir döngü yardımıyla, for each döngüsü yardımıyla Doldurdum. Şimdi bu listeyi arkadaşlar ne yapıyor olacağız? İlgili bizim artık Excel haline getiriyor olmamız lazım. Ne üzerinden? O eklemiş olduğumuz NuGet tarafından kurulumunu yaptığımız ilgili paket üzerinden. Şimdi burada using'i kullanıyorum. Tabi bu Excel oluşturulduktan sonra artık benim Excel tarafıyla alakalı o oluşacak nesneye ihtiyacım olmayacak. Dolayısıyla da arkadaşlar bakın şurada bir using kullanıyorum. Yani bellekten bunu otomatik uçurmayla alakalı aslında bir yazım işlemi gerçekleştiriyorum. Burada diyorum ki örneğin var package new Excel package adında arkadaşlar. Bakın şöyle eklediğim bir tane sınıf var. Şimdi bu sınıf arkadaşlar şurada geldi. Bakın şuraya Office Open XML adında bir tane namespace attı. Bu benim ilgili kurulum yapmış olduğum paketten geliyor arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra artık benim yapmam gereken işlem ilgili bir tane Excel sayfası oluşturmak. O zaman geliyorum şuraya, diyorum ki var örneğin worksheet 1 diyelim arkadaşlar ismine. Hatta şöyle. Burada bir worksheet oluşturma süreci gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bakın şu an bana diyor ki şöyle bir kod mu yazmak istiyorsun? Şimdi bunu evet şöyle yapabilirsiniz. Fakat işte buradaki sheet'in adını kendiniz de belirleyebilirsiniz. Örneğin diyorum ki add. Buraya da örneğin geldim şu arkadaşın içerisine. Diyorum ki ismi mesela sheet 1 olsun. Veya istediğiniz bir şeyi yazabilirsiniz. Tamam. Bunu söyleyelim. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada ne yaptık? Sayfayı oluşturduk. Sayfayı oluştur kısmı. Burayı arkadaşlar sayfayı oluşturma ile alakalı yazımla gerçekleştirmiş olduk. Şimdi benim oluşturduğum sayfayı ne yapıyor olacağım? Seçmem gerekiyor. O zaman bir de diyorum ki var worksheet diyoruz arkadaşlar. Şöyle eşittir. Şimdi ilgili package ifadesi üzerinden hani şu yukarıdaki oluşturduğumuz nesne ismi package biliyorsunuz. Bu isim üzerinden diyorum ki workbook üzerinden ilgili worksheet'i seç. Yani benim ilk oluşturduğum sayfa şurası arkadaşlar. Zaten array olarak sıfırıncı indeks olarak temsil edildi. Dolayısıyla da buraya köşeli parantez içerisinde 0 yazdım. Burada da şöyle diyoruz. Çalışma sayfasını seç dedik. Tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra artık benim veriyi ilgili arkadaşlar Excel sayfasına, Excel çalışma sayfasına ekliyor olmam lazım. Burada da iç içe döngü kullanacağım arkadaşlar. Tamam. İç içe döngünün bana faydası ne olacak? Bunu Paint üzerinden hemen hızlıca anlatmaya çalışalım. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bir tane Excel sayfası oluşturduk. Az önceki hani o sheet kavramıyla bunu yaptık. Şimdi burada başlıklarım olacak benim. Bu başlıklar için döneceğim. Ve bu başlıkların her birinin altına şöyle başka renk yapalım. Örneğin bunun altına şunlar. Şöyle. Şu arkadaşın altına da bunlar gelecek.
Dolayısıyla da yani ben başlık bilgileri için, şurası için ve şu bölüm için arkadaşlar, şu bölüm için, tamam, farklı yani değerleri birbirlerinin altında olacak şekilde anlamlı bir şekilde atabiliyor olmam lazım. Bu noktada da ne yapacağız arkadaşlar? İç içe döngülerden faydalanıyor olacağız. Örneğin ben getiriyorum, bir tane for döngüsü oluşturuyorum. Burada da diyeceğim ki yukarıdaki oluşturduğum listenin adına data demiştik hatırlarsanız. Eğer başka bir isim verirseniz o isim üzerinden kullanıyorsunuz. Diyorsunuz ki örneğin datanın count'u. Şimdi bu datanın count'u kadar dön dedik. Neden? Sıfırdan başladık. Bakın eşitlik yok. Çünkü burada indeks numarası olayı var. Biliyorsunuz arkadaşlar. Eleman sayısının her zaman eksi 1 oluyor. Şimdi içerisine de getiriyorum. Bir tane daha for döngüsü uyarlıyorum. Şimdi bu döngüde de şöyle i ifadeleri bu sefer çakışma olacak ve karmaşıklığa sebep olacak. Buraya j dedim arkadaşlar. İfade olarak. Şimdi şuraya getirdim. J dedik. Şurayı değiştiriyoruz. Burada diyorum ki datanın şöyle i'ncisi nokta length diyoruz arkadaşlar. Tamam. J artı artı deyip buradaki işlemi gerçekleştirdik. Bunu dememizin sebebi şu. İlgili arkadaşlar şu sütunların her birinin altına şuradaki eklemiş olduğumuz dataların ilgili sütuna ilgili verinin basılmasıyla alakalı aslında bir yazım gerçekleştirmek. Yani şu ikinci forun esas yapmış olduğu işlem bu olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi diyorum ki ben worksheet nokta artık hücre oluşturacağız. Cells ile oluşturuyoruz arkadaşlar. O bildiğiniz sütunları içerisindeki o her bir ifadeyi hücre olarak ifadelendiriyoruz. Burada da artık ben diyeceğim ki bunu gene köşeli parantezleri olacak. Şuraya getirdim. Burada diyoruz ki 1 artı i, tamam. Daha sonrasında da virgül şöyle j artı 1. Daha sonrasında burada diyorum ki value, bunun değeri datanın i'incisine karşılık datanın j dediğimiz arkadaşı gelecek. Tamam. Şimdi burada burayı breakpoint koyarak zaten inceliyor olacağız birazdan sevgili arkadaşlar. Burada yaptığımız olay tam olarak ilgili sütunun altına ilgili değerin gelebilmesiyle alakalı. Şimdi bunu yaptıktan sonra artık benim buradaki döngüyle alakalı süreç bitecek ve benim şunu yapıyor olmam gerekecek. İçerik olarak arkadaşlar değişikliklerin kaydedilmesi lazım. Yani ilgili nesne üzerindeki yaptığımız o değişikliklerin. Burada diyorum ki package save. Yani burada değişiklikleri kaydet. Şöyle diyelim, değişiklikleri Kaydet dedik. Şimdi bunu yaptıktan sonra artık benim ne yapmam lazım? Günün sonunda burayla alakalı return işlemi gerçekleştirmem gerekiyor. Fakat bu return'ü arkadaşlar Excel çıktısı alacak şekilde yapıyor olmam lazım. Ki ben Excel çıktısını hakikaten şu dataların içerisine basıldığı bir Excel olarak makineme indirebileyim. Şimdi burada da şunu yapıyoruz. İlgili nesnemiz package'de hatırlarsanız. Bu arkadaş üzerinden diyorum ki get, şöyle get as by array adında, tamam, bir tane metodumuz var. Bu metodu kullanıyoruz. Yani bir byte dizisine çevirme ile alakalı bir süreç gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında geliyorum. Burada şöyle diyorum arkadaşlar. Burada içerik olarak benim Excel aldığımı belirtmem lazım. Şöyle diyorum ki application, tamam. Bu ifadeyi yazdıktan sonra şöyle diyelim vnd nokta openxml şöyle. Daha sonrasında format olarak şöyle tabii bir yazımımızın da olması lazım. Tire office document diyor olmamız lazım. Şöyle. Daha sonrasında spreadsheet HTML diyerekten şöyle bir içerik ayarlıyor olmamız gerekiyor. Şöyle sprint. Daha sonrasında nokta dedik. Sonrasında arkadaşlar bunun bir sheet olduğunu şöyle belirtiyoruz. Şimdi bu tür geriye dönüş olacağını söylüyoruz. Sonrasında arkadaşlar indirdiğim her bir Excel'in ismini gene birbirine karışmasını istemeyeceğim. Dolayısıyla da diyorum ki bana rastgele bir karmaşık bir şey üret. Guid.newGuid diyerek bunu sağlıyorum arkadaşlar. O gelecek arkadaşın tabi bu isimle beraber uzantısını da burada söylüyor olmam lazım. Diyorum ki xds x diyerek arkadaşlar bu uzantıda bana geriye dönmesi gerektiğini söylüyoruz. Tamam. Buradaki yapmış olduğumuz olay bu sevgili arkadaşlar. Şimdi şurayı bir kontrol edelim tekrardan. Burada bir yazım yanlışı vesaire yaptık mı? Dedik ki VND OpenXML format, sonrasında tire dedik, Office Document dedik. Daha sonrasında spreadsheet deyip daha sonrasında döndük, sheet dedik. Tamam. Görüntüde şu an bir problem yok gibi duruyor. Şimdi burada da tabii bugünün sonunda artık işlem yapıldıktan sonra benim bu metodum bu arada şurada bakın dikkat ederseniz geriye değer dönmemi bekliyor. Burada da artık şöyle yapabilirim. Redirect to action deyip Redirect to action diyerekten ilgili indekse tekrardan süreç eğer biterse buraya dönmesini isteyebiliriz. Tabi şuradaki arkadaşlar sürecin sonunda burası gerçekleşiyor olacak. Tabi bunu şuradaki arkadaşın içerisine girdikten sonra bir return gerçekleştiriyor ki gerçekleştirecek. Şimdi şunu hiç yazmasanız bile esasen aslında süreç gerçekleşiyor olacak. Hatta bunu hiç yazmayıp şöyle bırakıyor da olabiliriz. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakın bizim şimdi karşılaşacağımız bir durum olacak arkadaşlar. Ne olduğunu beraber bir çalıştırıp görmeye çalışalım. Şimdi paketi kurmuştuk. Kodu yazdık. Kodda bir dedik ki bir tane Excel'imiz olacak. Bu Excel'in sütunlarının illaki başlıkları olacak arkadaşlar. Bu başlıkları ve işte Excel'in içerisindeki o yer alacak bilgiler için bir tane liste oluşturdum. Listenin türü string array arkadaşlar. Her bir başlık ve datayı ben string array olarak bu listenin içerisine ekliyorum. Başlıklardan başladım. Daha sonrasında da sorguyu çekip bir for each döngüsüyle ilgili listenin içerisine ekledim. Sonrasında da Excel Package sınıfı üzerinden bir nesne örneği alıp sayfa oluşturdum. Sayfayı seçtim. Daha sonrasında da iç içe döngü yardımıyla buranın Excel olarak alınmasıyla alakalı file'ı geriye return ettik. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Ben şuradaki metodun adını bir kopyalayayım. Daha sonrasında burada bir karşılaşacağımız hata durumu olacak. Bir onu görmeye çalışalım. Sonra nasıl düzeltiriz? Orayı konuşup daha sonrasında da Excel çıktığımızı almaya çalışacağız. Şimdi ana sayfanın gelmesini bekliyoruz. Ana sayfa geldi arkadaşlar. Bakın Excel ile alakalı oluşturduğum metot Home Controller'ında download XLS ismi metotlu. Şimdi buraya ben isteği atıyorum. Şu an isteği yolladık arkadaşlar. İçerik olarak. Bakın Excel Package kısmında lisans exception hatası fırlattı. Şimdi bizim bu paketi kullanabilmemiz için lisansla alakalı App Settings dosyasında, JSON dosyasında bir işlem yazım gerçekleştiriyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla da bakın bunu durdurduk. Buraya geliyorum. App Settings'teyim arkadaşlar. Şurası. Bakın App Settings bizim uygulamamızla alakalı gerekli işte JSON dosya formatında olacak şekilde bilgileri tuttuğumuz yer. Şimdi ben burada şöyle bir ifade kullanarak başlıyorum yazmaya. Diyorum ki EP Plus adında bir keyword üzerinden, şunları küçük yazalım. Keyword üzerinden ilgili lisansın ne olduğunu aslında buraya tanımlayacağım. Ve buraya tanımladığımdan ötürü arkadaşlar Excel çıktısını alabiliyor olacağız. Burada diyeceğim ki Excel Package'da hatırlarsanız bizim sınıfın adı. Bu sınıfın ismi olacak şekilde şöyle bir yazıma gidiyorum.
Daha sonrasında da arkadaşlar şuraya diyorum ki lisans context şöyle. Bunun karşılığında değer olarak da hani ticari olmayan anlamına gelecek şekilde non-commercial diyerekten şöyle bir yazıma gittim. Şimdi EP Plus için şu paket isminde bir keyword oluşturdum. Burada da lisans context adında bir tane key var. Bunun içerisinde bunun değeri de arkadaşlar bu. Şimdi bizden bir tane ne bekliyor? Lisans bekliyor. Ben bunun ticari olmayan bir lisans olduğunu şurada yazım gerçekleştirerek söylemiş oldum. Şimdi günün sonunda gene şuradaki metoda istek attığımızda bu sefer ilgili Excel'i alabiliyor olmamız gerekiyor. Önce Excel'i alıp alamadığımıza bakalım. Daha sonra bir istek attığımızda da arkadaşlar breakpoint ile iç içe döngünün nasıl çalıştığını kavramaya çalışıyor olalım. Şimdi isteği attık. Şöyle getirdim. Diyorum ki Home controller'ında şuraya gideceksin. Enter'ladık. Şimdi bakın her şey yolunda giderse ben artık bir Excel çıktısı alacağım ve tıkladığımda da o Excel çıktısını içeriğinin datalarla dolu olduğunu görüyor olacağım. Bakın şu an Excel'i indirdi. Çift tıklıyorum. Bakın ismi dikkat ederseniz karmaşık. Bu GUID dediğimiz ifadeden ötürü yapıyor bunu. Şimdi bakıldığı zaman Sheet 1 adında bakın ne demiştik? Sheet 1 adında bir isim oluşturdu. Bakın ben şurada vermiştim ismini Sheet 1 diye. Bu arkadaş buradan geldi. Bakıldığı zaman bakın sütun başlıklarının olduğu yerde sütun 1 ve sütun 2 yazıyor. Bunlar benim başlık bilgilerim. İçerisinde de şöyle datalar var. Bakın başlıkları şuraya, ilk kısma, daha sonrasındakileri de ikinci kısmı olacak şekilde bana bir oluşturma süreci gerçekleştirdi. Tamam. Şimdi bunu kapatıyorum. Kaydetmiyorum. Şuraya geliyorum arkadaşlar. For döngüsünün olduğu yere anlaşılması için tekrardan bir breakpoint koydum. Buraya tekrar bir istek atıyor olacağım. İsteğin sonucunda da ilgili bizim iç içe döngülerimizin nasıl çalıştığını anlamaya çalışıyor olacağız. Bakın isteği yolladım. Şimdi şuraya düştük sevgili arkadaşlar. Bakın datanın count'undan başlayarak artık bir döngü çalışma süreci gerçekleşiyor olacak. Datanın count'u 9'muş. Bütün içeriği ben başlıklar ve datalar dahil olacak şekilde tek bir listenin içerisine topladım. Bakın ilk ifade, şu gördüğünüz ilk ifade başlıkları tutuyor ama bir string array listesi olduğu için her bir öğenin içerisinde aslında ne var? Bakın array var. Yani şurada 0'a 1 yazıyor. Sütun 1 2 ama bunların totaline listeye baktığımızda 0. indekse karşılık geliyor. Bakın birincide de isim ve açıklaması olacak şekilde. Şimdi buradaki kurguladığımız yapıda olay şu. Datanın sıfırıncısının length'i arkadaşlar 2. Bu başlık için kullanıyoruz. Peki benim j değerim ne? 0. Yani ben burada esasen şunu yapıyorum. Şöyle bir tık daha ilerleyelim. Bakın İ'nin sıfırıncısı başlıkların olduğu o ifadedeki listedeki başlıkların olduğu indeks numarasıydı. 0 J'nin değerine 0. Yani buradaki 0 0 benim birinci başlığım demek oldu. Bir tık daha ilerliyorum. Şu an J1 oldu arkadaşlar. Bakın i'nin değeri hala 0. Sıfırıncı o indeks ifadesindeki, yani datanın, şuradan gösterelim. Sıfırıncısındaki bu sefer 1'i alıyorum. Bakın ilk turda sıfırıncıyı aldım. İkincisinde 1'i aldım. Niye bunu yapıyorum? Yapma sebebim şu. Çünkü başlıkları benim bir kere alıyor olmam lazım. Şimdi başlıkları alıp hücre haline getirdikten sonra, yani sütun haline getirdikten sonra, şurada yapılan işlem o. Daha sonrasında arkadaşlar artık i'nin değerini arttırıyoruz. İ'nin değerini arttırdıktan sonra bakın bu sefer i1 oldu. J0 oldu. O zaman şu demek olacak. Şu dataya geldiğimde şu birinci i'nin değeri oluyor. Şu içerideki 0 ifadesi de j'nin değeri oluyor arkadaşlar. Tamam. 1'e 0 bu arkadaş alacak. 1'e 1 bu arkadaş alacak. Tamam. Şuraya yazdığımız 1 artı i, 1, j artı 0 ifadeleri de bizim oradaki Excel'deki o sütunların hangileri olduğunu temsilen kullandığımız arkadaş. Tamam. Burada yapılan işlem bu. Bunu çalıştırdığımızda bakın günün sonunda gene benim bir tane Excel'im olacak sevgili arkadaşlar. Şöyle diyelim. Çift tıkladık. Bakın şurası çalıştı. Sıfırıncının sıfırıncısı, sıfırıncının birincisi. Sıfırıncının sıfırıncısı başlık ve sıfırın sıfırıncısı birincisi ilgili arkadaşlar başlık kısmını ekleme ile alakalı sürecin bizzat kendisi. Daha sonrasında da bakın buradan sonra devam edecek şekilde şöyle alt alta gelecek şekilde ilgili şu içeriklerin oluşturulmasıyla alakalı şuradaki süreç. Yani buradaki döngülerde ilk işlem, bu iki döngünün iç içe döngülerini yaptığı ilk işlem önce başlıkları şuraya yerleştirmek. Tamam. Sonra da ilgili arkadaşlar datanın içerisindeki öğelerin, ilk öğelerin şuradaki sütun 1 kısmına, ikinci öğelerin ise sütun 2 kısmına yerleştirilmesiyle alakalı işlemi gerçekleştiriyor. Bunu yaptıktan sonra ilgili nesneyi save ediyoruz arkadaşlar. Son halini daha sonrasında da bir file ifadesi olarak dönüyoruz. Byte'a dönüştürüyoruz. Bunun aynısını PDF tarafında da yapıyoruz. Daha sonrasında ben almak istediğim çıktının hangi türde olacağını belirtiyorum. Sonrasında da arkadaşlar şurada o alınacak dosyanın ismini artısında belirtiyoruz. Guid.newGuid ifadesiyle bakın şurada dikkat ederseniz C2, C7 işte 79 diyerekten bir ifade kullanılmış. İşte buradaki o karmaşık ifadeyi şuradaki GUID ile sağlıyoruz. Sonunda da şu gördüğünüz uzantı şeklinde bir çıktıyı bana üretiyor sevgili arkadaşlar. Tamam.
Evet, bu videoda sizlerle beraber bir .NET Core Web uygulamasında Excel çıktısını nasıl alırız? Bununla alakalı sürecimizi anlatmış olduk. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolara like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.